Merhaba arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Muhteşem magazin haberleri sizler için getirmekte devam ediyorum. Bu defa e, şok bir haberle gelmişim. Bu çoklarını şok haline salabilir diyebilirim. Muhteşem magazin gündeminin e, son günler magazin haberlerinin en çok izlenenler arasındadır. Mehmet Ali Erbil önceki gece Tarabya'da yer alan bir balıkçıdan çıkarken objektiflere takıldı. Yanında kendisinden kırk yaş kırk yaş küçük eski sevgilisi Alisa Nasya ile mekandan ayrılan Erbil gazetecileri görünce el salladı. Panikleyen Nasya iki bin on dokuz yılında aşk yaşadığı Mali'ye ne yapacağını sordu. Sevgilisine seslenen Erbil, magazin geldi kaçma diyerek güldü. Bu magazin gündemine, gündemine bomba gibi bir düştü. E, hatta kırk yaş olması, aralarında farkın olması yorumlarda e, daha çok e, konuşulan, yorumlarda en çok konuşulan mevzulardan e, oldu diyebilirim. E, bu gibi magazin haberlerine bomba gibi düşen haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız e, arkadaşlar lütfen videolarımı sonuna kadar izleyin, like atın, bildirim zilini.